Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yine yeni dünyamızda devam ediyor. Evet, önceki videoda şey olmuştu. Her şey bayağı kuvvetliydi. O yüzden oynamıyordu. O, o ayarı yaptım ben. Yani ayar yapmadım aslında. Mod, iki modu kapattım. Orada süper loot, yani sandık loot'u özelliğini kapattım. Sandık loot'u da zaten yanlış çalışıyordu gördüğümüz gibi. Şeyi öldürünce o şeylerden düşüyordu. Her neyse. Ya ben bir nokta altıda video çekeceğim. Yani bir nokta altı videosu çekmeyi düşünüyorum bilgisayardan. Çünkü bir nokta altı çok güzel. Çok iyi. Süper loot'u açsam mı? Bir saniye bir açamıyorum ya. Cidden Süper Loot açsam. Ondan sonra bakmıyor. Davranış paketleri kullanılabilir, etkinleştir. Okey, aynen. Evet arkadaşlar, kanalıma yeni bir tane isim arıyorum. Sizce kanalımın ismi ne olsun? Şu anda A K kırk yedi güzel de bulunmuyor yani. Bulabilmek için I D'sini yazmanız lazım. Yani zor. O yüzden de böyle çok aranan isimler falan filan varsa öneri, öneri, öneri varsa söyleyin. Yoksa ya söyleyin dedim, yazın işte. Temizle çarpı. Aa. Bak on beş. Yemek kestikçe bayağı et veriyor. Yavaş yavaş. Bunları da evin etrafına çekiyor.
Emlak yapacağım. Şimdi ben bu köpeği öldürmeyi öldürdüm. Öldürmeye çalışsam öldürdüm miyim diye düşünüyorum da. Öldürdüm pek de. Ee, kırmızı mantar var. Aslında kırmızı mantar bayağı işe yarar da. Bunu niye tekrar yere koyamıyorum? Evet. Genelde koyabiliyorum tekrar yere de. Şu anda niye koyamadım? Hiç bilmiyorum. Ee, okey. Şimdi Spawn'ı en son değiştirmiştim çünkü orası kötüydü. Daha sonra mending falan yapacağız. Ama ben ilk önce kendimi geliştireceğim. Böyle mending yapamam ben. İlk önce kendimi geliştirmem lazım. Oynayışımı gördünüz zaten. Evet, pek beklenen gibi oynanmıyor. Oynayamıyorum. Öyle yanında da silah atıyoruz. Görüşürüz. Ben odun kazarken beni rahatsız etmeyin değil mi? Ha? Ha? Yalnız artık iyice ben oyunda güçlendim. Fark ettiyseniz. Evet, daha güçlenememişim. Daha boğuk iki vuruşunda tek atıyor ya. İki vuruş ya. O ne var? Yıldız gibi. Oyun efektidir. Büyük ihtimal. Burası çöl olarak mı geçiyor şu an? Hiç bilmiyorum. Kumsal olarak geçiyorsa da işime yarar da. Çöl olarak geçiyorsa da çok işime yarar. Büyük ihtimal çöl olarak geçiyor. Ve ben bu ne şarj şarjör creeper. Şaka gibi.
Örümcek bana nasıl oynuyor tek atıyor ya. O oyunun mantığı iyice hemen çöp oldu ya. Ama böyle oynaması daha güzel. O, bu arada o şarjlı Creeper sattı. Bak burası komple yok olacak. Ay doğru, suyun içinde yok olmuyor. Gece full kaç. <laughs> Gündüz full kovala. Bir normal zombilerden normal iskeletler ve yağmacılar falan etkili etkilememiş mod. Mod büyük ihtimal bir nokta altı sürüm için tasarlanmış. Çünkü zombi ve iskeletleri etkilemiyor. Bir örümcekleri falan, boğukları falan etkiliyor. Aslında modun böyle bir özelliği yok. Açıkça söyleyeyim. Modda böyle bir mantık yok. Bak, o zombi benim üstüme doğru hızlıca koşacak ve bana tek atacak. Orasını da biliyorum. Arkadaşlar ben oynarken bu mod da vardı. Biz şey zannetmiştik. O yanda bir tane daha mod vardı ya. O zannetmiştik. İşte üç yüz üç. Onun özelliği zannetmiştik. Her şeyi tek atması falan falan. Ondan zannetmiştik. Ama meğersem ondan değilmiş. Bakın mesela şimdi. Patla. Ay, iskeleti. Ya mis gibi. Gösterecektim ya. Mod hatalı yani. Ya hatalı ya da adam bilerek böyle tasarlamış ki daha çok zorlanıyor. Daha ilginç olursa daha güzel olur diye. İskelet değil mi? İskeletlerden, iskeletlerden normal zombiler. Masuma yakalandı şu an. Ya, abo bu normal iskelet değil ki. Bu benimle aynı yaşıt. Benimle aynı canda. Canımın yüzde bir bıraksa. Öylesinin yıkılanlardan olacak.
Ekran koruyucunu tek kapatalım. Ben gidiyorum bu topraklardan ama <laughs> iki buçuk <laughs> canım kaldı, iki buçuk. Elinde olta tutuyor ama boğuk. Bu ne? Bir tane boğuk kesince bayağı güzel şeyler veriyor da bir boğuk farmı yapsam hileden. <laughs> Hile sayın. Ya. Ölsem. Bu da normal değil. Evet. Tek, tek yedi yani, normal hali tek yerken bu tek yemedi. Fark ettiniz siz de. Vay, şey veriyor ya. Yeter artık, sen öleceksin. Suyun içine de girmek istemiyorum ki. Şimdi bitmiş. Abim on iki buçuk kaybımı götürdü. Ben ise iki bu bir şey demeyeceğiz. Bize özel bir iksirler falan, özel şeyler gelmiş mi bize kullanmalık. Çünkü gelince öyle özellikler gelince kullanamıyoruz. Öğreneceğiz şimdi. Geldik. En son bakır seti geldi de. Yok. Kalkanlar falan her şey normal yiyecekler var. Hmm. Benimki kaç? İki. İşe yarar abim, iş görür. Şimdi. Şimdi şunu o ne? O ne, şunu bu ne? Bakır golem yumurtası. Evet, bu mod bakım bakır golemleri yok ediyor. Bu ne? Yok.
Aynen. Bu mod bu mod sadece kendi sürümüne etkilemiyor. Kendi sürümün üstündekileri yok ediyor. Bu mod. Bakın bu çıktı. O bu boğuktan. Hatta boğuku da deneyeceğiz. Boğuku öldürünce boğuktan bir şey çıkıyor mu diye. Boğuk. Bak mesela iskelet şey de güçlü. Örümcek kutu sattırıyor hatta. Örümcekten daha güzel bir şey çıkarıyor. Ölümsüz ama. Hiçbir şey çıkmadı. Tek yedi lan. Evet, cidden şans şeyi var ha. Sen de tek yedin mi? Abim gerçek. Sadece boğuklardan bu bak entry yapıyor bak. Büyülü altın. Normal altın apple parlamıyor. Büyülü altın apple parlıyor. Hatta bir daha deneyelim. Abim. Bu sefer de birden şey geldi. Bak üç üçlü mızrak. Onu verir mi? Hayır. O çünkü Minecraft'ın kendi kolu. Ne verdi? Evet, evet. At abi at. Tamam. Tamam abi. Gerçekmiş. Çalışıyor ama ben bu modu kapatıyorum. Oyunu çok zorlaştırıyor. Bir yandan da çok fazla sıkıcı, sıkıcı yapıyor. Ya mantıken fazla sıkıcı olması kötü olur. Her neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. İyi günler, hoşça kalın, bay bay.